Muhammed ibn-i Lübâbe el-Kurtubî rahmetullahi aleyh hazretleri Mâlikî fıkıh âlimidir. Buyurdular ki, insanın ihtiyacı olduğu din ilimlerinin en mühimmi fıkıh ilmidir. Buna ilmi yakin, ihlas, zühd, tevazu, nasihat ve ahlak ilimleri de dahildir. Caiz olma, fasid olma, helal, haram, mekruh, müstehab gibi ahkâm-ı şer'iyye de dahildir. Yine bunlara iffet, rıfk, vekar, haya da dahildir. Cömertlik, güzel tedbir almak, din işlerini düşünerek yapmak ve ciddi olarak başlayıp devam ettirmek, düşmanları yumuşaklıkla idare etmek, halkın eziyetlerine katlanmak, akrabayı ziyaret etmek de din ilimlerine dahildir. Herkese iyilik etmek, geçimi dar olanlara yardımda bulunmak, zalimi bağışlamak, kendisine kötülük yapanlara da iyilik etmek din ilimlerinden ve gereklerindendir. Başkalarına el ile, dil ile ve kalp ile eziyet etmekten çok sakınmalıdır.